Evet arkadaşlar, ranza imalatımızın üretim aşamasını görüntülemekteyiz. Harun Bey boyasından sorumlu arkadaşımız. Kendisi boyadan sonra montajına da yardım edecek. Harun Bey kolay gelsin.
Teşekkürler.
Harun Bey, sesinizi duymadık.
Teşekkürler.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Bütün ciddiyetiyle işine dalmış vaziyette kendisi. <laughs> Evet, çift kişilik ranzamız imalatı tamamlamak üzere. Teslim edeceğiz. Hayırlı olsun dileklerimizle.